Berrin merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Okuma.
Hangi harfteyiz?
I.
I harfinde. Pekala. Şuradan başla bakalım.
A.
Yok yok, şu en baştan başlıyorsun.
Burayı.
Ha evet, doğru doğru, oradan başla.
A. N. Anı.
Evet, şuraya doğru oku sen.
A. Y. Ayı.
Evet, devam et.
Arı. A. Kıl. Akıl.
Evet, devam et.
A. R. R. T. I. T. Artı.
Tamam.
T. A. T. N. An. T. A. T. N. I. N. Tanı.
Evet, aşağıdaki.
K. A. K. T. I. T. Katı.
Evet, çok güzel. Şuradan devam ediyorsun.
İşte
Yani şuradan.
Ya. T. Yatı.
Evet.
K. I. K. L. Ilık. Kalık.
Kalık değil.
K. I. K.
Tamam.
U. Ilık. Kalık.
Kılık.
Kılık.
Evet, devam et. <laughs>
Kılık. K. A. K. T. K. Katı.
Evet, devam et.
A. K. N. Akın.
Evet.
K. I. N. Kalın.
Evet.
Ya. K. N. Yakın.
Evet, devam et. Çok güzel.
M. A. Ma. Ma. R. Mart. T. Martı.
Aferin.
Buradayız.
Evet, son. Oradayız. Devam et.
A. M. L. Anıl.
Evet.
Tat. Tatlı. Tatlı.
Evet.
T. A. Tar. Tar. T. Tartı.
Evet.
T. I. T. R. Tır. Tıl. Tırtıl.
Evet, çok güzel.
T. I. T. R. Tır. N. Anak. Tırnak.
Evet, çok güzel.
T. I. T. A. T. R. A. Rak. Tarak.
Evet.
I. T. Yok. I. R. Ir. M. Amak. Irmak.
Aferin, çok güzel.